Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili seyirciler, bugüne kadar Hristiyanlıkla ilgili temel inançları sizlerle birlikte konuştuk. Muhterem Mürabbi Raşit Paktürk Bey anlattı. Bugünkü programımızda da yine bu konuları işlemeye, anlatmaya devam edeceğiz. Mürabbi Bey, size bu programda sormak istediğim konu bir önceki programdan yarım kalan soruyla alakalı. Şu şekilde sormak istiyorum. Yunus Aleyhisselam'ın alameti İsa Aleyhisselam tarafından nasıl gösterildi? Bunu bize açıklar mısınız tekrar?
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Hristiyanlar Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın toprağa veya kabre veya ne diyelim toprağın bağrında, karnında
Evet efendim.
ölü olarak girdiğini ve ölü olarak orada kaldığını ve oradan sonra çıkıp göklere gittiğini söylüyorlar. Onların inanışı bu.
Evet.
Biz geçen programda Yunus Aleyhisselatü Vesselam'ın başına gelenleri konuşmuştuk.
Evet.
Biz onu eski ahitten onu konuştuk. Yunus'un kitabından onu okuduk. O kitabın dediğine göre Yunus Aleyhisselatü Vesselam balın karnında canlı olarak girdi, canlı olarak orada kaldı ve canlı olarak oradan çıktı. Üç şey önemli. Canlı olarak oraya girmesi.
Ve hatta orada dua ediyor.
Evet, dua ediyor. Orada canlı olarak kalması ve canlı olarak oradan çıkması.
Evet.
Ve şimdi İsa Aleyhisselatü Vesselam, biz önce bunu önceki bir programda işledik. İsa Aleyhisselatü Vesselam Yahudilere diyor ki bu devrin zinakar nesil benden alamet istiyor. Kötü ve zina işleyici nesil benden alamet istiyor. Onlara Yunus peygamberin alametinden başka bir alamet gösterilmeyecektir.
Evet.
Yunus peygamberin alameti İsa Aleyhisselatü Vesselam'a göre bir furkandır. Furkan derken yani bir fark eden, fark edici, doğruyla yalancı arasında bir fark ediyor.
Evet.
Onlara bunu vurgulaya vurgulaya söylüyor. Size bu alamet gösterilecek. Hristiyanların dediklerine inanacak olursak o alamet gerçekleşmiyor ve İsa Aleyhisselam haşa ve haşa yalancı çıkıyor.
Yalancı duruma düşüyor.
Yalancı duruma düşüyor. Ama biz İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın hakkı peygamber olduğuna iman ediyoruz ve İncil'den İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın o alameti aynı şekilde o devirde, Yunus devrinde, Aleyhisselam devrinde gerçekleştiği gibi gösterdiğini anlıyoruz.
Evet efendim.
Biz bunu İncil'den bunu anlıyoruz. O nedir? Ben size şimdi söyleyeyim. İsa Aleyhisselatü Vesselam anlatmıştık. Çarmıha girmemek için yalvarıyor.
Çok yalvarıyor.
Yani orada ölüme karşılaşmasın diye bunu yalvarıyor. Çünkü onun lanetli bir ölüm olduğunu ve lanetlinin manası nedir? Lanetli Allah'tan uzaktır. Allah ondan uzaktır. O Allah'tan nefret eder. Allah ondan nefret eder. O şeytana yakındır. Şeytan ona yakındır. O şeytanı sever. Şeytan onu sever. Bu lanetli demektir efendim.
Evet.
Bu lanetlinin anlamı bu. Ve Allah'ın peygamberin için en korkunç makam budur. En korkunç. O insanları lanetten kurtarmaya gelir. Kendisi nasıl böyle bir şey kabul edebilir? Onun için çok dua etti, çok yalvardı. Ve şimdi Allahu Teala onu kurtarmak için planlar kurdu. Biz Kur'an-ı Kerim'de okuyoruz ya, makaru ve makarallah. Onlar tuzaklarını kurdular. Ama Allah da tedbirlerini aldı. Allah onların karşısında onlara tuzaklar kurdu.
Allahu Teala da kendi planlarını onlara karşı kurdu.
Kurdu ve vallahu hayrul makirin. Allah'tan daha iyi plan kuran kimse yok Allah Kur'an-ı Kerim diyor. Ve bunu biz biraz ayrıntılı bir şekilde İncil'den anlayacağız inşallah.
Amin. Buyurun efendim.
Diyor ki şimdi İsa Aleyhisselatü Vesselam'a tabi çarmıha asmak için çabalar sürüyor. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın dualar var. Allah'ın dua, müminin duasını kabul etme sözü var İncil'de. Önce biz bunu okuduk. Diyor ki bir araya toplandıkları zaman Pilatus onlara kimi istiyorsunuz size sal vereyim. Şimdi Pilatus hakimdir. Ya diyelim validir. Onun elinde o karar veriyor. İsa Aleyhisselam'a karar vermek ona aittir.
Evet.
Yahudiler baskı yapıyorlar İsa'yı çarmıha as diye. Şimdi Pilatus İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı bir şekilde oradan kurtarmak istiyor. Onun bazı sebepleri var. Burada da bu ayetlerden de anladığımız gibi. Diyor ki Yahudiler diyor ki kime salıvereyim? Belki İsa'nın salıvermesini isterler diye. Diyor ki Barabas'ı mı yoksa Mesih denilen İsa'yı mı dedi. Kendisi diyor kimi salıvereyim bunlardan? Kimi bırakayım?
Evet.
Zira biliyordu ki onlar kıskançlıktan dolayı İsa'yı ele vermişlerdi. Çünkü biliyordu ki kıskançlıklarından suçsuz olduğu halde İsa'yı ele vermişler.
Evet.
Pilatus hakimdir, bunu biliyor. Birincisi İsa'nın suçsuz olduğunu biliyor. Bu dikkate değer bir şey.
Evet.
Ve Pilatus hakim kürsüsü üzerinde oturmakta iken karısı, o salih adamla senin bir işin olmasın, çünkü bugün rüyada onun yüzünden çok sıkıntı çektim. Bu üçüncüsü efendim.
Evet.
<clears throat> Birincisi onun ne diyeyim o suçsuz olduğunu biliyor. Ve onun ne diyeyim ona bir zarar vermek istemiyor. Ve ikincisi İsa onun o kursunda otururken onun hanım ona bir şekilde iletiyor, yetiştiriyor. Diyor ki efendim bu sahli adam ifadesi nedir? O sahli adamla senin bir işin olmasın. Hem kendisi onun sahli olduğunu inanıyor, hakim suçsuz olduğuna inanıyor ve onun için bir şekilde kıskançlıktan ele vermiş olduklarını biliyor ve Yahudiler diyor ki onu salıvereyim mi?
Ona bir
Böyle diyor. İkincisi sadece kendisi değil, onun hanım da diyor ki o sahli insan değil, onunla bir senin ne diyeyim işin olmasın.
salihtir.
Senden zarar görmesin. Üçüncüsü diyor ki bu gece rüyamda çok çektim bundan dolayı. Eğer buna bir zarar gelirse senin elinde biz çekeceğiz. Bakın Allahu Teala makaru ve makarala diyor. Onlar tuzaklarını kurdular ama ben de tedbirimi aldım. Allahu Teala tedbirini aldı. Bir melek vasıtasıyla ona rüya gösterdi onun hanımını.
Evet efendim.
Çünkü bazen bir <clears throat> ne diyeyim hanımın baskısı daha iyi ne diyeyim işliyor.
Evet.
Hanım ona diyor ki hayır. Kendisi onun için zaten diyor ki bu suçsuz adam. Biliyordu onu. Onun düşüncesini desteklemek için Allahu Teala kadına, hanımına rüya gösterdi ve o da gelip o rüyanın tesiri o kadar çoktur ki, o kadar büyük bir tesiri var ki kadın durmuyor. Gelip ona iletiyor, diyor ki hayır bu senden zarar görmesin. Yoksa biz çekeceğiz.
Evet efendim.
Ondan sonra diyor ki ona böyle diye bir haber gönderdi. Başkahinler ve ihtiyarlar ise Barabbas'ı istemek ve İsa'yı helak etmek için halkı kandırdılar. Bu kahinler, bunlar isyan ediyorlardı. Onları halkı kandırdılar.
Ve vali cevap verip onlara dedi. O vali Pilatus hem hakimdir hem o zaman ne diyeyim, hakimlik kürsüsünde oturuyor hem validir. Vali cevap verip onlara dedi. İkisinden hangisini istiyorsunuz? Size sal vereyim. Onlar da Barabas'ı dediler. Pilatus onlara öyle ise Mesih denilen İsa'yı ne yapayım dedi. Onların hepsi haça gerilsin dediler. Onların hepsi haça gerilsin dediler ve Pilatus ya ne kötülük yaptı dedi. Bu kadar cesareti de diyor ki bu ne kötülük yaptı ya dedi. Ve Pilatus ya ne kötülük yaptı dedi. Fakat onlar haça gerilsin diye çok bağırdılar. Pilatus hiçbir şey yapamadığını ve daha ziyade kargaşalık çıktığını görünce su aldı. Ben bu sahle adamın kanından beriyim. Ben beraat ediyorum. Ben Allah'ın indinde beriyim. Hayır, benim bununla ilişkim yok. Siz bana baskı yapıyorsunuz.
Evet.
Sizin baskınızdan dolayı siz suçlusunuz. Siz bunun kanından sorumlusunuz, ben değil.
Evet.
Bunu siz düşünün diye halkın önünde ellerini yıkadı. Su aldı, ellerini yıkadı dedi, ben beriyim dedi bunun kanından. Şimdi bu olayda ne anlıyoruz? <clears throat> İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın duası, ey Allah bu kase benden geçsin şeklindeki dua
Evet.
artık işlemeye başlıyor, artık etkisini göstermeye başladı. Hakim ki kararı onun elinde, baskı altındadır Yahudiler tarafından. Çünkü Yahudiler onu şikayet ediyorlar veya böyle bir tehlike var ki bu daha yukarıdaki yetkililere beni şikayet ederler. Ama kalbinde bu salih insandır.
Evet.
Hanım diyor bu salihdir. Melek gelip rüyasında ona anlatıyor. Diyor ki efendim bu salihdir. Buna dokunursanız eğer buna bir şey, bunun kılına bir şeyler dokunursa siz sorumlusunuz diyor.
Evet.
O da tembihliyor, kocasını tembihliyor. Bir şekilde Pilatus Yahudilere ya bunun ne günahı var? Onları ikna etmeye de çalışıyor.
Pardon, burada Yahudilerin din adamları değil mi efendim?
Evet, Yahudilerin din adamlar, evet.
Yahudilerin din adamları Pilatus'a baskı yapıyorlar.
Kahinler, evet. Baskı yapıyorlar, baskı yapıyorlar.
Evet. Evet.
Onları bir şekilde ikna etmeye çalışıyor, salıvereyim şu bu diye ama sonra baktı ki belki isyan çıkarırlar, belki beni yukarıya şikayet ederler. Bir tarafta o rüya korkusu var.
Evet.
Onun etkisindedir. Bir tarafta da bunlardan korkuyor ister istemez. Korkuyor ki acaba orta bir yol bulmaya çalışıyor. Bizim dilimizde, Urduca'da bir ifade var. Yılan da ölsün ama sopam da zarar görmesin.
Evet.
Yılanı da öldürelim ama <laughs> sopada zarar görmesin.
Zarar görmez.
Böyle bir yol aramaya çalıştı. Şimdi bunu buradan anladık ki bu hakim İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı kurtarma çabasındadır. Bir şeklini bulmak istiyor.
Evet.
Peki ne tedbir aldı?
Evet.
Şimdi çarmıhta bir insanın ölmesi için 3-4 gün gerekiyor. 1-2 saatte insan ölmez orada. Çarmıh nedir? Bu resimlerde de gördüğümüz gibi iki el ve ne diyeyim bacaklarına veya ayaklar ve bunlara, hatta belki buralarda şey yapıyorlar, ne diyoruz onu?
İki ayaklar çiviyle
Çivi çakıyorlar, çiviler çakıyorlar. Ve bu insan orada dura dura ne diyeyim içinden yavaş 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 kan akıyor, içindeki o ne diyeyim bizim ne diyeyim
kanka damarlar,
kemiklerden şey akıyor, ne diyoruz onu biz? Kemiklerden, kemikler içindeki kemiğin ilindeki yavaş yavaş o akma, o sular akıyor ve insan acı çeke çeke ölüyor.
o kemiğin iliğindeki sular akıyor.
Ama bu çarmıha olayı 3-4 günde gerçekleşiyor. Bundan önce birkaç saat içinde insan orada ölmez.
Evet efendim.
Bu bilinen bir gerçektir.
Bilimsel bir gerçek.
Bilimsel, o zaman da onu biliyorlardı.
Evet.
Ve orada onun için 3-4 gün orada insanın durması gerekiyordu. Bir insan ölmesi için. Şimdi bu hakim bazı tedbirler aldı. İncil'den bunu açıkça anlıyoruz. Aldığı tedbirlere göre İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı bu 3 gün durmaması için, orada asılmaması için bir şeyler yapıyor. 3 gün durursa ölebilir.
Ölecek. Evet.
Ama öyle tedbir alıyor ki karar veriyor. Karar verdikten sonra onu asmasını sağlıyor. Hangi günü bunu asmasını sağlıyor? Cuma günü.
Evet.
Neden Cuma günü? Bunu biz geliriz ama bunu biz önce okuyalım, bir iki şey okuyalım. Diyor ki ve Pilatus İsa'yı sal vermek isteyerek onlara tekrar söyledi. Fakat onlar haça ger, haça ger, onu haça ger diye bağırdılar. Bu tekrar aynı ki Yahudilerin ısrar nedir? O haça gerilsin ama Pilatus da onlara bir şekilde sal vermek için ikna etmeye bahane arıyor, ikna etmeye çalışıyor.
Bahane arıyor.
Bunu bir şekilde anlayalım. Yoksa Pilatus'un ihtiyacı yoktu böyle bir iknaya, böyle bir çabaya düşmesine.
Evet.
Diyebilirdi git. Ama kendisi onu sahile olduğunu kabul ediyor. Öbür tarafta meleğin baskısı var. O rüyanın etkisi altındadır. Ve ondan dolayı da onu bir şekilde kurtarmak istiyor.
Şimdi <clears throat> diyorlar ki karar verildi. Karar verildi. O baskı altında karar verdi. Ama bir kurnazlık yaptı. Kurnazlık dedi ki 3. saati onu haça gerdiler. 3. saat cuma günü onu öğleden sonra saat 3 gibi diyelim.
Evet.
Onu çarmıha gerdiler efendim. Neden çarmıha? Cuma günü saat 3'te gerdiler. Çünkü Cuma akşamı Yahudilerin kutsal günü, cumartesi, sebt günü başlıyor.
Evet.
Ve o günde onların bir iş yapmaları ve o günün başlamasıyla beraber herhangi bir kişinin çarmıhta asılmış olması bu haramdır, bu yasaktır.
Evet.
Şimdi bu bir tedbir alıyor. Diyor ki ben hemen hemen bunu ne diyeyim bir şekilde böyle bunu asarsam efendim siz baskı yapıyordum, ben asmak zorunda kaldım.
Evet.
Tamam? Astı ve şimdi bunu da biliyordu ki akşam vakti olunca yani 3-4 saat sonra Yahudiler onun asılmasına izin vermezler. O hahamlar derler ki yok o bizim günümüz başladı, bunu başka bir şekline al. O nedir?
Evet.
Orada eğer bir insan asıldıysa onu indirdikten sonra onun mesela kemiklerini kırarlardı. Kemik öldürmek için kırarlardı.
Evet.
Şimdi onun biz bunu okuyacağız. Çeşitli ayetlerden bunu anlayacağız, okuyacağız. O İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı indirecek. İsa Aleyhisselam'ı beraber asılan iki hırsız var. Onları da indirecek. Akşam vakti olunca Yahudiler diye diyorlar havaya bunu indirin vesaire diye. Ama başkalarının iki hırsızın kemikleri kırılıyor. Polis tarafından diyelim. O zamanki memurlar tarafından.
Evet.
Ama İsa Aleyhisselatü Vesselam'a dokunmuyorlar. Şimdi biz bunu devam edelim. Buradan okumaya devam edelim.
Buyurun. Buyurun.
<clears throat> Diyor ki ben bunu nereden okudum? Markos bölüm 16 ayet 25. Üçüncü saati onu haça gerdiler.
Evet.
Tamam, onu cuma günü onu gerdiler. Ve bundan önce efendim İsa Aleyhisselam salıvermek istiyor. Yahudiler ikna ediyor. Bu Luka 23 ayet 20 ve Pilatus İsa'yı salıvermek isteyerek onlara tekrar söyledi.
Evet.
Fakat onlar haça ger işte dediler.
Matta 27 efendim. Şimdi diyor ki saat 3 gibi onu bakın. Diyor ki saat 3 gibi onu astılar diyorlar.
Evet.
3. saatte. Diyor ki ve 6. saatten 9. saate kadar bütün yeryüzüne karanlık çöktü. Şimdi Matta 27 ayet 45 ve 46.
Evet.
Karanlık çöktü. <clears throat> Şimdi bu neden önemlidir? Hem o karanlık olunca orada birisini durmaması lazım. Çünkü cuma akşamı onların o kutsal günü, cumartesi günü başlıyor. Cuma akşamla beraber, güneşin batışıyla beraber başlıyor.
Evet.
Eğer karanlık çökmese o zaman belki daha geç o orada asılacaktı ama Allah-u Teala başka bir tedbir aldı. Bir şekilde karanlık çöktü. Onlar, Yahudi hahamlar, efendim bu akşam oldu. Bunu indirelim. Tamam mı? Onu diyeceklerdi. Allah-u Teala ne diyeyim, bu şekilde bir tedbir aldı.
Allah Teala'nın planı bu şekilde yürüdü yani.
Bu yürüyor, yürüyor bu şekilde.
Evet.
Ve diyor ki ve 9. saate doğru İsa Eli Eli lama sabaktani, yani Allah'ım Allah'ım beni niçin bıraktın diye yüksek sesle bağırdı. İsa Aleyhisselam orada da yüksek sesle dua etti, bağırdı ve dedi ki ey Allah beni sen ne diyeyim,
Evet. Neden?
beni niye bıraktın vesaire diye.
Evet.
Ama en azından anlıyoruz ki o 9. saate kadar orada hayattaydı.
Evet. Şimdi burada sözünüzü kesmek istiyorum.
Efendim.
Bir sorum var. Yahudilik inancındaki cumartesinin anlamı nedir? İsa Aleyhisselam'ın çarmıha gerildiği an hangi an? Yılın hangi mevsimi, hangi tarihine denk geliyor? Bu konuda bizi açıklar mısınız, aydınlatır mısınız?
Şimdi teşekkür ederim efendim. İncil'den anlaşılan bunlar kış günleridir.
Evet.
Şimdi kışın günler de kısadır. Şimdi kısa olduğuna göre öğleden sonra astılar ise akşama kadar daha az bir zaman, daha az bir zaman dilimi değil mi?
Ha, evet. Tamam. Kısa bir zaman. Evet efendim.
Daha az bir zaman ve bu zaman içerisinde bir insanın ölmesi mümkün değil.
Doğru. Tamam.
Ha, bunu biz ileride de İncil'in ayetlerinden anlayacağız. Mesela sizin sorunuza cevaben Yuhanna 18 ayet 18'de şöyle yazıyor. Ve hizmetçiler ve memurlar kömür ateşi yakmış duruyorlardı. Çünkü soğuktu ve ışınıyorlardı, ısınıyorlardı ve ısınıyorlar. Soğuktu ve ısınıyorlardı. Petrus da onlarla beraber durup ısınıyordu. Yani bu kışın bu olay oldu anlaşılıyor çünkü onlar ısınmak için ateş yakmışlar.
Mevsimin kış olduğunu anlaşılıyor. Evet.
Ve bu da Daha küçük ne diyeyim, İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın öğleden sonradan başlayıp 3 saat 3 gibi diyelim, akşama kadar 6 gibi falan diyelim güneş battıysa bu kadar kısa bir zaman orada kaldı anlaşılıyor.
Evet. Evet.
Ve bu kadar kısa bir zamanda insanın çarmıhta ölmesi hiç mümkün değildir.
Evet.
Şimdi Markos 16 konuya devam ediyoruz.
Evet. Buyur.
Ayet 25 ve 26, 27. Üçüncü saati onu haça gerdiler. Üçüncü saati. Öğleden sonra üçüncü saati onu haça gerdiler. Onun üzerinde suç yaftası Yahudilerin kralı diye yazılmıştı. Böyle alay dalga geçmek için. Biri sağında, biri solunda iki haydudu onunla beraber haça gerdiler. Şimdi iki haydut var, hırsız var, harami var iki. Onları da İsa Aleyhisselatü Vesselam'la beraber oraya gerdiler. Bu da önemlidir. Çünkü <clears throat> Pilatus öyle bir görüntü vermek istiyor. Bu İsa için alınmış özel bir karar değil.
Başka suçlular da var.
Başkaları için aldım. Asılacak hepsi. Ama içinde bir plan var. Bir şekilde ben çünkü birilerini öldürmek istiyorlarsa çarmıha gerildikten sonra onu indiriyorlar ve sonra onun kemiklerini kırmak suretiyle öldürüyorlar. Ama plan, onun aklındaki plan nedir? Daha sonra bunu işleyeceğiz, göreceğiz İncil'den. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı çünkü kurtarmak istiyor. Biliyor ki 3 saatte orada ölemez. 3, 4 saat, 5 saatte orada bir insanın ölmesi mümkün değil.
Evet.
Hiçbirisi ölmeyecek. Biz hırsızları öldürürüz. Ama İsa'yı bir şekilde ben kurtarırım. Arkasında o rüyanın etkisi var. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın sahleliğinin etkisi var. Onun temizliğinin, onun suçsuz olduğunun bir etkisi var.
Evet.
Ve Allahu Teala'nın planı devrededir. Çünkü Allahu Teala bir peygamberi bu şekilde böyle bir durumda kurtarmak için bu şekilde birilerine bir rüya gösterdiği zaman, bir şeyler bir planını devreye soktuktan sonra hiçbir zaman onun planı başarısızlığa ulaşmaz.
Evet.
Mümkün değil bu.
Evet.
Ve Allah'ın planı girdi efendim. Şimdi o sebt gününe gelince efendim. Dedi ya o günü neydi siz bana sordunuz. Diyor ki imdi hazırlık günü olduğundan cesetler sebt günü haçta kalmasın diye. Çünkü o sebt günü büyük gündü. Yahudiler onların bacakları kırılıp kaldırılmasını Pilatus'tan yalvardılar. Yahudiler dediler ki <clears throat> Bakın artık bu sebt başladı.
Evet.
Tamam, birkaç saat sonra. Ama bunu biliyorlar bakın ki bu orada insan ölmez.
Yani 1-2 saat içinde ölmedi daha bunlar yani.
Ölmez. Mümkün değil. Onun için diyorlar ki bunu indir.
Evet.
Bunları indir, uçusunu indir. Çünkü bizim kutsal günümüz başladı ve bugün de orada şer'en birilerinin asılmış olması ve birilerinin orada durması şer'en caiz değildir, haramdır. Bunları indir ama bacaklarını kır.
Evet.
Tamam, bunu yaptılar ve daha sonra bakın ne oluyor? Diyor ki ve 6. saatten 9. saate kadar bütün yeryüzüne karanlık çöktü. Bunu önce de okuduk ama bu Matta 27. Tamam, ben bundan öncekini de okuyayım efendim, bu Yahudilerin yalvarışı ki bunu bacaklarını kırılsın diye yalvardılar.
Evet.
Yuhanna bölüm 20 ayet 31.
Evet.
Şimdi <clears throat> buradan da onu yalvardılar çünkü anladılar, anlıyorlardı, bunu biliyorlardı ki İsa Aleyhisselatü Vesselam ve iki hırsızın bu kadar kısa bir zaman içinde ölmeleri mümkün değildi. Şimdi Matta 27 ayet 45. Ve 6. saatten 9. saate kadar bütün yeryüzüne karanlık çöktü ve 9. saate doğru İsa Eli Eli lama sabaktani, yani Allah'ım Allah'ım beni niçin bıraktın diye yüksek sesle bağırdı. Şimdi bu anladık ki İsa Aleyhisselam en azından 9. saate kadar orada hayattaydı. Şimdi ben <clears throat> daha ne diyeyim devam etmeyeyim de daha onu daha ki sefere devam ederiz. Çünkü o zaman biz bunu yetiştiremeyiz bu konuyu.
Evet.
Ama biz en azından bunu anladık ki Pilatus İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı kurtarmak için Allah-u Teala onun hanımına rüya gösterdi. O İsa Aleyhisselam'ın suçsuz olduğunu biliyordu. Hanımının salih olduğunu biliyordu. Hem rüya görmüştür ve bundan dolayı İsa Aleyhisselatü Vesselam bir şekilde kurtarma çabasındadır. Ve bu kadar ki ne diyeyim, bizim okuduklarımızda bu kadar ki şey diyelim, konuşmamızdan anladığımız İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın 3-4 saate kadar orada kalmış oldu.
Evet. Evet.
Çarmıhta kalmış oldudur. Ve 3-4 saat içinde onun ölmediği ve ölemeyeceği anlaşılmaktadır. Ve bunun için Yahudiler Pilatus'a geldiler. Bunların bacaklarını kır dediler.
Evet.
O bacaklarını kırdı mı kırmadı mı? Kemiklerini kırdı mı kırmadı mı? Bunu sonraki bir konuda biz işleyeceğiz inşallah efendim.
Bir dahaki sefere. İnşallah. İnşallah. Efendim size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Programımız da zaten bitmek üzereydi. Sevgili seyirciler, İncil'den okumuş olduğumuz ayetlerde de anlaşıldığı gibi İsa Aleyhisselam'ın çarmıh anındaki yaşadıkları ve gerçekleşen Pilatus'la birlikte gerçekleşen olayları, Gayet anlaşılır bir şekilde Mürebbi Raşit Bey bizlere izah etti. Sizler adına ve şahsım adına teşekkür ediyorum sizlere efendim.
Ben teşekkür ederim.
Programımızı bu şekilde burada bitirmek zorundayız. Program zamanın yetmediği sebebiyle. Bir başka programda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.